Single leg'i merak ediyorsun. Tekniğin kendisi önemli değil. Tekniğin baskısı önemli. Göğsümün ve kalçamın içeride olması lazım. Dizlerim kapalı. Bu. Omzum içeride. Squat'tayım. Kalçam içeride. Göğsüm içeride. Bu adama bağlı. Eğer adam böyle duruyorsa çiftleyebilirim. Eğer adam biraz biliyorsa ne yaptığını, bacaklarını arasını açıyorsa, aç bacaklarını, bir ip seker, ip sek, aynen. Burada artık ileriye gidemiyorum. Çünkü bana ilerisini vermiyor. O yüzden dönüyorum. Kafa içeride, ayaklar dönüyor, adam arkaya atıyor. Dengeli dur, dengeli dur. Benim ne yapacağım adama bağlı. Benim isteğime bağlı değil. Bu sefer de beni arkaya döndürme, arkaya doğru kovala. O zaman dikkat et. Satranç oynuyorum. Adamın hamlesine göre benim hamlem değişecek. O yüzden ezbere yok. Soktum. Omzumu soktum buraya. Kafamı da içeri soktum. Bak, güreşte 3 tane el var. Sağ el, sol el, bir de kafa. Eğer benim kafam tembelse bu adam frame alır. Ön, forearm, forearm, forearm. Bu adam frame alır. İstemiyorum hocam. Bak, bak. Hep kafam çalışıyor, omzum çalışıyor. O baskıyı vermek lazım. Kendini sıkıp yormayacağım. Baskıyı hep yakalayacağım. Yakalayacağım. Adamı iyi izleyeceksin, hissedeceksin. Adamın sana verdiği eksiğe göre hep açı çizerek oynayacağım.